Türkiye Cumhuriyeti ve Azerbaycan. İki ülke gönül bağını artık ekonomik ve askeri işbirliğine yüceltmek istiyor. Bu alanda önemli adımlar atılıyor. 2010 yılında Azerbaycan'la Türkiye arasında çok kritik bir anlaşma imzalandı. Bu bir askeri anlaşmadır. Türkiye bu anlaşmayla gizli amaçlar hedefliyor. Rusya, Ermenilerle hava savunma anlaşması yaptı. İran da Ermenilerin yanında. Türkiye, Nahçıvan'da 3 yıl önce Azerbaycan'la tarihlerindeki en önemli askeri tatbikatlarından birini gerçekleştirdi. Tam da Ermenilerin saldırısının hemen ardından. Son yaşanan olaylarda kritik detaylar gizli. Ermenistan ne istiyor? Azerbaycan hangi adımları atacak? Türkiye, Azerbaycan'a bir gün askeri olarak doğrudan destek verecek mi? Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Kanalımıza abone olmanız bizi sevindirecektir. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Türkiye, kendisine coğrafi olarak en yakın olan Azerbaycan'la son yıllarda ilişkilerini önemli düzeyde arttırmaya başladı. İlişkilerin birçok boyutu olsa da ana ayağı sosyal, kültürel yönü. Türkiye-Azerbaycan arasında en büyük ilişki gönül bağı. Son yıllarda ekonomik, askeri, sanayi, ticaret alanlarında çok büyük ilişkiler geliştirildi bu iki ülke arasında. Kafkaslar'daki güç dengelerini değiştirecek hamleler atılmaya başlandı son yıllarda. İki ülkeden Avrupa'ya geçen Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı önemli düzeyde ticari anlaşmanın ürünüdür. Hazar Havzası'nın petrolleri buradan Avrupa'ya aktarılmaktadır. Türkiye bunun en önemli ayaklarından biridir. Buradan hem siyasi bir güç hem de ekonomik olarak getiri sağlanmaktadır. Yılda milyonlarca dolar kazanç sağlanıyor. Yeni birkaç petrol boru hattı anlaşması da devam etmektedir. Azerbaycan'la Türkiye arasında önemli bir tatbikatta Mayıs 2017'de gerçekleştirildi. Söz konusu faaliyet, katılan kuvvetlerin profilleri nedeniyle çok dikkat çekici. Mekanize piyade, zırhlı birlikler, topçu unsurları ve kara havacılık birlikleriyle bu birliklerin manevra kabiliyetini destekleyen hava savunma platformlarının tatbikata katıldığı biliniyor.
Açıkçası sözü edilen kompozisyon, Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Nisan 2016 çatışmalarındaki muharebe düzenini ve müşterek birlik harekatı konseptini fazlasıyla anımsatır nitelikte. Türkiye 2016'da Ermenilerle gerilim yaşayan Azerbaycan'a bu olaydan bir yıl sonra büyük çapta ortak bir askeri tatbikat gerçekleştirerek Ermenistan'a gözdağı vermiştir. Tatbikatın Ermenilerle yaşanan geriliminden hemen sonra yapılması manidardır. Sadece Ermenistan'a değil, Rusya ve İran'a da bir mesaj niteliği taşımaktadır. Türkiye'nin Azerbaycan'la imzaladığı çok kritik bir anlaşma daha vardır. Bu anlaşma 2012 yılında imzalandı. Bu anlaşmayla Türkiye Azerbaycan'la artık kardeş ve dostu resmi hale getiriliyor. İki ülke stratejik müttefik olarak ilişkilerini geliştirmeye devam etmeye başladı. Türkiye ve Azerbaycan arasındaki savunma ilişkileri iki temel hukuki çerçeveye dayanmakta. Bunlardan ilki 1990'larda yapılan düzenlemelerle Azerbaycanlı askeri personelin Türkiye'de eğitim almasını da sağlayan işbirliği. İkinci ve daha önemli çerçeve ise 2010 yılında imzalanan stratejik ortaklık ve karşılıklı yardım anlaşmasıyla teşkil edildi. Söz konusu anlaşmayla Türkiye ve Azerbaycan ilişkileri tarihte ilk kez askeri işbirliğine yükseldi. Bu iki Türk devleti arasında yapılan en kritik anlaşmalardan birisidir. Bu anlaşma metninin ikinci maddesi en kritik maddedir. Bu madde Birleşmiş Milletler'in 51. maddesine atıfta bulunarak iki ülkeden herhangi birine olası bir saldırı her iki ülkeye yapılmış sayılacaktır. Buradaki en önemli nokta bunun NATO'nun 5. maddesi gibi olmasıdır. NATO'daki 5. maddeye göre birlikteki ülkelerden herhangi birine bir saldırı olması durumunda saldırının tüm üye ülkelere yapılmış sayılması düstur edinir. Böyle bir durumda dış bir ülke, içerideki bir ülkeye saldırdığında üye ülkelerin tümü buna karşılık verir. NATO'nun asıl caydırıcı gücü bu maddedir. Zaten NATO kurulduğundan bu yana bu madde gerçek anlamda işletilmeye gerek kalmamıştır. Kimse saldırmaya cüret edememiştir. Türkiye ile Azerbaycan arasında da böyle bir anlaşma yapılmış durumda. Anlaşmanın fiili olarak uygulanmasıdır esas olan. Burada kastedilen saldırı, tipik sınır uyuşmazlıkları veya ara ara devam eden gerilimlerden çok, gerçek konvansiyonel bir harp durumudur. Bu anlaşmayla Türkiye bir anlamda Azerbaycan'ı kanatları arasına almıştır. Azerbaycan resmi olarak da Türkiye'nin koruması altına girmiştir. Aynı şekilde Türkiye de muhtemel bir saldırıda kendisine coğrafi olarak da yakın bir müttefik kazanmıştır.
Stratejik Ortaklık ve Karşılıklı Yardım Anlaşması'nın Azerbaycan-Türkiye ilişkileri açısından kritik önem taşıyan bir diğer düzenlemesi de 7. madde kapsamında ifade edilmiştir. İlgili madde, her iki ülkenin silahlı kuvvetleri arasında komuta kontrol ve kuvvet yapısı koordinasyonu öngörmekte. Böyle bir koordinasyonun sağlanmasına ilişkin planlama, teorik olarak stratejik seviyede müşterek harekat icrasının da önünü açıyor. Nitekim son yıllardır profilleri yükselerek devam eden Türkiye-Azerbaycan askeri tatbikatları, müşterek harekat kapasitesinin taktik ve operasyonel seviyelerde kazanıldığını, stratejik seviyeye ulaşma konusunda da oldukça iyimser bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu gösterdi. Türkiye, Azerbaycan'ı Ermeni-Rus ittifakına karşı yalnız bırakmamakta kararlı. Ruslar, Ermenistan'la ortak hava savunma ağı kurdu. Bu durumda Ermenilerin hava savunma sistemi çok daha güçlü hale getiriliyor. Ayrıca Rusya, Ermenistan'a taktik İskender balistik füzelerini verdi geçtiğimiz yıllarda. Bu, Azerbaycan toprakları için büyük bir risk. Azerbaycan'ın siper arkası mevzilerini, art bölgelerini vurabilecek kapasitede. Azerbaycan'ın elindeki hava savunma sistemlerinin bunları durdurabileceği hakkında şüpheleri mevcut. Türkiye, Ermenistan'ı olası bir harpte sıkıştırmak için çok kritik hamleler atmış durumda. Azerbaycan toprağı olan Nahçıvan çok önemli bir nokta. Türkiye kendisine bağlı 3. Ordu'yla Azerbaycan'ın Nahçıvan'daki güçlerini destekliyor, takviye ediyor. Burada 3 yıl önce ciddi bir tatbikat gerçekleştirildi. Türkiye, Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'ın gerisinden kendisinin de Nahçıvan'dan olası bir karşı karşıya gelme durumunda Ermenileri iki cephe arasında bırakmayı hedefliyor. Bu stratejik bir üstünlük sağlayacaktır. Aynı zamanda psikolojik bir etki oluşturmaktadır. Türkiye, Ermenilerin burnunun dibinde ordusuyla Azerbaycan subaylarını eğitiyor, destek veriyor. Türkiye'nin Azerbaycan'la ilerlettiği askeri işbirliği, gelecekteki bir hayal olan Turan içinde çok önemli bir ön ayak olacaktır. Zaten asıl hedef, tüm Türk devletlerinin her alanda birlik halinde hareket etmesini sağlamaktır. Bu amaçla Türk Konseyi kurulmuştu. Son yaşanan Ermeni olaylarına gelecek olursak, bu tür durumlar zaman zaman tekrar ediyor. Son yıllarda artış gösteren bir grafikle. Bu daha çok bir tahrik niteliği taşımaktadır. Burada Azerbaycan'a karşı topyekün bir kalkışma yok. Tabii ki Azerbaycanlılar çok miktarda asker kaybetmekte. Bu bir sorundur. Türkiye şimdilik Ermenistan'a tüm kurumları ve halkıyla Azerbaycan'ın yanında olduğunu her resmi ağızdan ilan etmiştir.
Ermenilerin daha fazla ileri gitmesi durumunda Türkiye neler yapabileceğine dair ipuçları veriyor. Türkiye'nin olası gerçek bir konvansiyonel harp durumunda Azerbaycan'a askeri olarak takviye yapması muhtemeldir. Son yıllardaki yayılmacı politika bunu gösteriyor. Fakat burada çok farklı durumlar var. En önemli unsur tabii ki Rusya. Ruslar Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği desteğin benzerini bu kadar açıktan olmasa da Ermenilere veriyor. Ruslar Ermenilere her türlü silahı vermektedir. Azerbaycan'a da silah satan Rusya, Ermenilerle daha iyi ilişkilere sahip. Türkiye'nin son yıllarda Ermenilere karşı kritik bilgiler sağladığı iddia ediliyor. Azerbaycanlılar kaybettikleri Tuğ General'in bulunduğu mevkiin koordinatlarını anlık olarak Rusların Ermenilere verdiğini savunuyor. Ermenilerin ordusunun çok modern bir ordu olmadığı düşünülürse gayet muhtemel bir iddiadır bu. Türkiye 6 ay önce Azerbaycan'la tercihli ticaret anlaşması imzaladı. Bu anlaşmayla Türkiye mallarının Azerbaycan piyasasında rekabet gücünü artıracak. Türkiye ile olan ticaret hacmi katlanarak artacak. Tüm bunların yanında Azerbaycan'dan ciddi miktarda doğal gaz alınmaktadır. Türkiye son 3 yılda Ruslardan aldığı gazı azaltıp Azerbaycan'ın payını artırdı. İki ülke arasında ticaret, savunma, spor ve diğer alanlarda 9 anlaşma daha imzalandı. Bunlar önemli anlaşmalardı. Türkiye'nin kara kutusu.